Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ederiz. İyi seyirler dileriz. Amerika Birleşik Devletleri Erdoğan'ın uyarısını dinlemedi. Amerikan ordusuna sızmaya başladılar. Değerli izleyenler, Sabah gazetesi yazarları Mahmut Övür ve Mehmet Barlas, Amerika Birleşik Devletleri ordusuna sızmaya başlayan FETÖ'cüleri kaleme aldı. Firari FETÖ'cü İhsan Yılmaz, örgütün üst düzey bir yöneticisini kaynak gösterdiği bir YouTube mülakatında, Amerika'da askeriyeye adam sokma ünitesi kurmuşlar diyerek FETÖ'nün Amerika Birleşik Devletleri ordusuna sızmaya başladığını itiraf etmişti. Sabah gazetesi yazarları Mahmut Övür ve Mehmet Barlas da bugünkü köşelerinden bu konuyu kaleme aldı. Mahmut Övür, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ısrarla dillendirdiği bu örgüt yarın sizin de başınıza bela olacak uyarısını hatırlatırken, Mehmet Barlas ise bakalım derin Amerika, FETÖ'cü askerler ve subaylar karşısında ne yapacak dedi.